Merhaba arkadaşlar, bir Valorant videomuza daha hoş geldiniz. Artık benim işim bunları yapıyor bu arada arkadaşlar. Video girişi de öyle yapacağım. Bunların hepsi satılık. Tekrardan yapabilir isteyen'e boyutlarıyla farklı olarak. Bir Valorant videomuza daha hoş geldiniz diyorum. Çayınızı çorbanızı almayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler ve iyi eğlenceler. İnşallah güzel ma- maç yaparız beraber bir şekilde. Eğleniriz. Benden bir isteğiniz varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İmmo geldi. Hani bizim takıma İmmo ne alaka lan? Oğlum ben platım. Şu an plat üçüm. Yani çıkıyorum ama İmmo ne alaka arkadaşlar? <laughs> İmmo ne ya? Vallahi. Oynayasım kaçtı. Oğlum sen bana D C vermeyeceksin de İmmo ne diyor arkadaş ya? Kaçta da İmmo iş var. Anam anam.
Canlarını iyice bir okuyalım da belki bizi bir daha uğraştırmazlar.
Astra smoke'ları indir kanka.
Bu buraya, şu şuraya.
B mi?
B'de ses var.
Biraz gapli oldu.
Kafes tetiklendi.
Mid var, mid mid mid'e bak sen. Dönebilirler Reyna, kal sen.
B'nin smoke'unu açarım bir tane daha. Söylersin. Sen buraya bak, buraya bak.
Kamera devre dışı.
Lan niye duvar attın?
Dolduruyorum.
Tam zamanı denk getirdi ha.
Ya adamın adamın canını kurtardın ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike ortada.
Dur ben adamı göstereceğim, gel. Öleceğim senin için, gel. Helal vallahi. Jet, bu arada sen İmmo mu bitirdin bir önceki sezon?
Yok.
Ve İmmo'luğun gözüküyor sende.
Yok yok kanka ya. Yanlış gördün herhalde.
Öyle gözüküyordu birkaç sene sezon önceleri kanka.
Bilmiyorum bu ha dur lan, bu ben başka hesaptayım kanka, doğru.
Bak buraya çok yakıştı.
Çek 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 çek. Bana çek.
Nereye çek? Nereye çek?
Silah çek, silah silah.
B'deki yıldızını alabilirsin.
Arkadaşlar sayfa oynayınca böyle bekliyorsunuz. Başka bir şey yap yapmanıza gerek yok.
Reyna bak buradan gelip öldürmez mi bizi?
Ben A geçiyorum.
doksan vurdum Sakra.
Mid'de adam var.
A var.
Haydi içi.
Site şişiyor.
Ha? Bir kişi daha varmış midde. Spectre'a düşürdüm.
Ben diğer elde diğer elde aynısını aldım.
Sage Reyna. Eko kal Eko. Niye öyle bir şey yapıyorsun?
B geliyor.
Biriniz midi alın, biriniz midi alın.
Kafes tetiklendi.
Dönecek kanka.
Gelmedi daha gelmedi.
Astra dönsen.
Giriyor. Giriyor giriyor.
İçeride sağda biri var. Bir tane daha var.
Lan yüz beş yedi Beach. Beach low. B'de adam var ha.
B'ye dön kanka.
Tuzağım yok. Kafes tetiklendi. Uğurlar olsun. Ulti herkes neredeymiş?
Canım yok.
Aldın infoyu, aldın infoyu. Pazar gel.
Aldım da benim. Can yok bir şey yok. Ne yapayım ben?
Yerleştirildi. Ayakta kalan
Şimdi baş başayız.
Ne beni aldı.
B, B dön. Hepiniz B dön.
Aldım.
B tarafı var. Jet girmiş içeride.
Geldi Jet. Can yok değil mi bizde?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
elli beş.
Rushlamaya gerek yok.
Helal.
Şu şuraya.
Aa.
Aa mı? Dönüyorum o zaman.
Aa.
De dikkat mi? De dikkat.
Mid var bir tane.
Girdi o. Ama Asra sağdan geldi.
B.
Mid var mid.
Tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Flash atsana. Flash at flash.
What the fuck?
Lan silah alsaydık ya. Nerede silah?
Reyna gördün mü?
Kanka smoke'tan nasıl vurdu o sana?
Reyna.
B var. Mid var.
E,
Tetiklendi. Uzağım uzağım yok et.
Destek.
Cypher şurada Canaz. Dikkat et mid girişine.
İso. Sa Cypher'ın kamerası burada.
B kamera.
Kal sen orada kal kal.
Tetiklendi.
Bir kişi var sadece şu an.
Şuraya bakar mısın B'de? Buraya ben ayarlayacağım.
Kal Reyna kal sen. Sessiz kal.
Mid çıkıyor.
E,
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ya çıldıracağım, millet tek atıyor bana gelince ya.
Kafes tetiklendi.
Spike yerleştirildi.
Tata.
Ağlık daya.
Şu şuraya.
Adamlar her yere istediği gibi oynuyor.
Böyle iyi. Bu buraya.
Aa kanka bana doksan derece dönüp tek atıyorlar.
Bak buraya çok yakıştı.
Adam kaçarken ateş ediyor, tek atıyor. Ben sıkıldım iyice ya. Kötü bir oyun geçiriyorum şu anda. B rushlıyor.
Şimdi baş başayız. Kafes tetiklendi.
Pa, pa, para, pa, para, para, para. Bakalım herkes nerede?
doksan beş
Yakın kimse yok burada. Yok burada kimse.
Burası.
Var.
Tamam.
Spike A'da düştü.
Oğlum.
Spike'ı aldım. Vurdum.
Durdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya sen oğlum niye bir arkada bekliyorsun beni?
Buldum.
Geçen olmadı sola. Seç, haberin olsun. Tuzakları var da Cypher'ın orada.
B'de düşman görüldü.
Öldü.
Dönebiliyorsan dön aya, dönebiliyorsan dön aya.
Dolduruyorum.
Seç git A'ya. A'ya git Seç.
Oynama.
Spike sende.
Oynamayın onu, oynamayın, vuracağım.
Spike, Spike bende.
Ya.
Spike ortada düştü.
Reyna Spike atar mısın?
Bir düşman
Ya.
Ya kanka.
kaldı.
Bir şeyde B'de.
Seç neden duymuyorsun dostum?
Rüzgar, yolu göster.
Oynama be, bekle bekle. Oynama, backside var, backside backside.
Dinlen. Duvar kuruldu.
Spike'ı yerleştirdim.
Lan birisi buradaydı galiba. Bilmiyorum, emin değilim ama.
Bir düşman kaldı.
Bana ceset lazım.
Oynasana.
İşte. Ah, göremiyorum.
Ekolar.
Ya kanka vuruşu kes ya. Nice.
Bakalım herkes neredeymiş? Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Canım yok. Bitti hala adam var, dikkat et. kırk omun.
iki iki.
Yüzde jet. Jet yüz yedi. Yakında kimse yok gibi burada. Yani şu kısımda yok.
Bekle kameranı aç.
Açık açık zaten. Açık şu anda kamera açıkın.
Yusuf midde takmış.
Bekle az sızmaya çalış. Var kanka var. Sage orba alsana yani ne olur olmaz.
Buraya girme, buraya girme. Dön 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 dön. dön. Hepsi burada. En az üç bura.
Kanka tamam.
Ya abi.
Kaldır beni solda.
Bekleyin kanka, arkalarım ben.
Kanka. Dön dön oyna. Tam burada.
Bir tane var daha ileride.
Oğlum. Nice gel.
Nice.
O da bu.
Gelmiş gelmiş. seksen. seksen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice. Bu el çok önemliydi kanka. Adamlar hep öyle.
Kamera devre dışı.
Çekilin yolumdan.
Yine bunlar şey ya.
Dolduruyorum.
Nice oğlum lan.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Jet A açılmış. Aa mid pick'te amına koyayım.
Spike ortada düştü.
Ya.
Shift başla, shift başla, shift. Kanka B B B B alıyor.
Yavaş oynayın, geldim.
Buraya dikkat etsene.
Spike ortada düştü.
Spike'ı aldım.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Kafes tetiklendi. Hoşça bak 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 bakalım herkes nerede?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Allah.
Dört mermi.
Helal lan.
Çok iyisin.
Sana aferin. At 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 at.
Tamam, T attı bu ya o ya. Ya.
Helal lan.
Eyvallah.
Smoke.
Silahım yok.
Bir düşman kaldı.
Beşte üç.
O da orada. Önüme geldi.
Mid mid.
Gösterme gösterme. Lütfen lütfen.
Dur bir kanka, bir sessiz ol oynayın ya.
Spike ortada düştü.
yüz yirmi yedi o.
Ultim hazır.
Şimdi operatör.
Burası.
Ki burada.
Sızmayı denesem mi acaba?
Allah risk ama vurursan el, elde alırsın ya.
Ama B'de girebiliriz toplu. Sen gösterme Reyna.
Bir düşman kaldı.
Öyle.
Lan ne yapıyorsun sen?
Geriye.
Kafes tetiklendi.
A oyuncusu ha.
Kursana.
Spike'ı yerleştirdim.
Kanka en son operatörü vardı, altmış altı vurdu.
Save deneyecek herhalde ya.
Sev diyecek o ya.
Son ele.
Paramız var, deneyelim aslında. Ben bir deniyorum.
Bence de. Bence de.
Bakalım herkes nerede?
Koş. Öldür onu, öldür onu.
Sana geliyor Aslı kucağına. Helal. İşte bu. Arkadaşlar bu ulti atmamın sebebi e, o O P'yi sevlememesi.
Helal lan helal.
Olay buna ibaret.
Bunu var ya, bunu öldürmemiz kanka o kadar iyi oldu ki
Bak
Aynen aynen.
çünkü.
O, o yüzden ultiyi attım.
Bak şimdi adam çık. Okey shift ama bak shift başla. Ben gireceğim.
Ben bakıyorum kamerayla. Ha baba evet, iki kişi açıldı.
Açılacaklar, dikkat edin.
iki kişi açıldı. E koydular. Burada kesin adam var. Jet solun dikkat et.
Beklemem lazım.
Arkada trap var mı Cypher?
Va va va.
Dön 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 zorlama dön dön. Burun şu an üç kanka üç kanka üç.
Kanka girin. Girin.
Evet.
Ultiyi aç. Gir gir gir.
Seç. Uygun zamanda can seç.
Solda. Çıktı çıktı çıktı. Geri girdi galiba içine.
Bir düşman.
Nice. Sadece o var. Dur Jet arkasında bekle. Oyalarsan kafi.
Hadi be. Helal lan helal.
İyice elinize sağlık.
Güzel oyundu güzel. Çok iyi comeback attık.
Helal beyler.
Hmm. Arkadaşlar çok stresli maçtı. İlk defa inmeye denk geldim ama güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. M V P olamadım ama güzel oynadığımı düşünüyorum ya. Bir bakmam lazım. on sekiz olmuşum güzel. altı yirmi ne ya? Abi yücelik varmıştı bizde. Ben yücelikle nasıl oynadım? Oyun kafayı yedi arkadaşlar. Saat sabahın beşi. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın arkadaşlar.